Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Beyler bugün yine Spider oynuyoruz. Yeni karakterimi gördünüz mü ya? Yeni karakter yaptım beyler. Nasıl olmuş? Bu niye bu kadar? Bu niye İngilizce ya? Neyse ben devam ediyorum. Hani önceki örümcek videom gibi devam edeceğim. Hadi iyi seyirler. Sanırım bir şey değildi. Hemen gidip bakmak lazım. Amca bir dur bak, oraya gitme bak, bir şeye kapar. Kapacak herhalde. Ne oluyor lan? Ana. Siptezler. <laughs> Tövbe tövbe. Şimdi beyler bu oyun nasıl oynandığını biliyorum ben. Siz de biliyorsunuzdur. Kırmızı anahtarı neden aldın? Niçin aldın? Burada dikkat etmek lazım. Örümcek 35. saniyede geliyor. Aa, turuncu anahtar. Sanırım dışarıda bir şey var. Haydi bismillah. Gelmesin de onu biraz oyalayalım. Beyler şöyle bir saklanalım. Çok işe yarar. Oğlum adam eve gelecek. Siz deli misiniz? Geliyor, hakikat geliyor. Geliyor geliyor. Lan kestirme kullanacak bu. Kaç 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 kaç. Geliyor mu? Oğlum karşıma çıktı. Yardım et. Öldüm ya. Ya öldüm ya. Abi öyle karşılamak olur mu ya? Arkadaşlar ben burada kesiyorum. Evet beyler devam ediyoruz. Başka bir sunucuya girdim bu sefer beyler. Çünkü önceki sunucuda İngilizceyi de bu sefer İngilizce oldu. Ben girdiğim sürece sunucu böyle bitmez de. Şöyle bir gözetleyelim. Oğlum demin karşıma bir çıktı, yüreğime indi ya.
Böyle artık beyler bir şey yapayım derken öldüm ya. Gelin bir şeye bakalım. Mağazaya bakalım yeni bir şey gelmiş mi? Yani beyler şu an yeni bir şey göremiyorum. Bu ne mesela? Yok ya, bu berbat, beğenmedim. Yalnız bir şey diyeyim mi? 290 şeyim var ha. Evet beyler, ben tekrardan kesip yeni bir sunucuya gireceğim. Umarım bu sefer Türkçe olur. Beyler yine olmadı ya. Boş verin, bu sefer İngilizce olarak kalsın. Örümcek ben mi oluyorum? Şekillere bak, şekillere. Oğlum iki erkek var burada. Neyse hadi bakalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz beyler. Kim örümcek? Ana. Örümcek geldi. Kime gelsin giyecek? Elimizi kokluyor da. Yok. Benim tarafa gelme. Bir dakika, benim tarafa gelme. Neden benim tarafa gelme dedim. Çünkü benim elimi koklamayayım. Şundan sonra ben örümcek olayım diye ama teknik hiç işe yaramadı. Skip diyeyim şuraya. Please. Skip. Please skip. Ne diyorum zaten? Ah. İsteğimiz cidden işe yaradı. Beyler. Şimdi şu kapıyı kapatayım. <laughs> AFK mısınız oğlum siz? <clears throat> Bir dakika şuraya bakayım. Bunu AFK sandım ya. Oğlum kapıyı kapatayım şurada da bunlar dışarıda kalsın bari. <laughs> Yani yok çekti. Bak birisini yiyor şu an örümcek, afiyet olsun. Afiyet olmasın tabii ki. Zehir olsun. Bismillah. Gel.
Gelme oğlum. Gelme dedik de geliyor da. Ben keseceğim beyler, bir şey yapacağım da umarım bilmiyorum. Evet beyler, şu an örümcek gelmedi ve dakikalarca sizi beklettiğim için çok özür dilerim. Şimdi beyler yapacağım şeyi başarıyla tamamladım. Bakayım. Bakayım. Arkadaşlık seni kabul etmiyorum kardeşim. Üzgünüm. Yani <laughs> YouTube hayranımsan hani arkadaşlığını kabul ederim de hani sen benim kanalıma abone misin bilmiyorum. Aboneysen de bak söyle. Söyle, söyle, söyle. Ah. Geliyor mu bu? Ah! Örümcek niye benim ikide bir ödümü patlatıyor ya? <laughs> Arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle bug var. Ama ne zaman gidecek? Oyun saniye içinde biterse cidden ben. Adam öyle bir şey yapayım dedim. Sıkıştım. Yardım edin. Heh? Tamam arkadaşlar, örümcek harekete geçti. Oğlum 10 saatte şurayı... Ben de diyorum niye bunlar 10 saatte burayı tamamlamadı. Geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Hemen değiştirelim. Şuradan da atlayalım. Valla şu an büyük bir zevkle ilerliyorum. Böyle asma asma saklı yedi bera şana diye ilerliyorum serbest serbest. Gelmesen ki oğlum. Aa, geliyor geliyor geliyor. Gelme gelme üstüme. Üstüme gelme, inanamam. Yine şey <laughs> edit yaptım. Biz de şunları izleyelim. Oğlum karakterimin içine girdik. Ayvayı yedik.
Beyler benim bir dakika işim var. Anahtar olmasına ben de şaşırdım. Hah tamam, diğeri ölüyor ya. Geliyor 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 geliyor. Geliyor adam, cidden geliyor. Yüreğim indi. Yüreğime indi arkadaşlar. Beyler ben kesiyorum. Evet beyler. Devam ediyoruz. Şu mor anahtarı aldım da bunlar şeyi açmamış ya. Böyle yallah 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 diye gitsem ne olur acaba? Tam da bu üstümüz çatıya çıkar çıkmaz direkt koşacağım da. Ha, bu bize fake atmaya çalışıyor beyler. Oğlum gitsene ya. Zıplıyor ya. Şimdi bak şu solda başka yönden gitsem beni yiyecek bu. Kaç lan kaç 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 kaç. Tövbe tövbe. Beyler kaçmak zorundayım. Aldın mı abi pili? Oğlum oyun bitecek. Tamam başardım. Bataryayı aldım. Oğlum oyun bitti ya. İlk kez böyle bir game over oldu ya.
Evet arkadaşlar şu an bakıyoruz, evet. Örümcek umarım ben olurum. Hayır ya, olamadık ya. Olamadık ya. Ben kimin olacağını buldum. Bu işte. Roblox'takiler yapıyor böyle tipini, kafasız, yüzsüz, alan ne şekil ne şekil. Tekrar please skip diyeyim. Please skip. Please skip. Please lütfen atlayın demek yani. Tamam şimdi bu da ne diyor arkadaşlar? Oğlum çok uzun sürüyor artık. Yok yok ya. Şimdi abim geçmiş olsun. Bye, goodbye diyorum yani sana. Koş diyor. Bak bak geçen videodaki şeyi yapacağım. Bak bak bak. Anam kaçma bulandı. Burada bomba var. <laughs> Bomba ne alaka beyler? <laughs> Buna ben gülüyorum ana. Ay maşallah buna ben güldüm. Siz gülüyor musunuz? Are you kidding me? AFK'lar. Telefonla geldi abi. Boş verin beyler. Şimdi buralara bakıyoruz. Oo tamamız. Şimdi bir de turuncu şeyi buldum mu tamamız. Ama benim bir iş daha halletmem gerekiyor. O da bu. Korktu hemen oraya saklandı. Kılıç mı? <laughs> Kılıç olsaydı var ya örümcek. Bye bye goodbye. <laughs> Ben kaçarım. Evet arkadaşlar, biz de yavaştan videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu en baştan söylemeyi unuttum. Ben böyle yazı yazıyorum. Abone olup alacağım like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.